Ya Besim Hoca, şimdi biz bu kıza atletizm lisansını çıkardık diyelim. E, cross yarışlarına giremeyecek mi? Yani katılamayacak mı?
Sprint, cross, engelli, bir lisansa hepsini alabiliyoruz bence.
Hı. İyi.
Ama ailesinden imzalı kağıt almamız gerekiyor biliyorsun değil mi?
Aa, bak iyi hatırlattın ha. Ben Jale Hanım'a söyledim ama ses çıkmadı, haber gelmedi. Da bugün bir daha hatırlatayım.
Ya senelerce çeşit çeşit senaryolar kurmuştum kafamda. Cihan'ı görürsem ne yaparım diye. Birinde suratına çaktım tokadı. Birinde küfür ettim. Birinde hakaret ettim. Neler neler. Ama bu sabah görünce arkasından koşup bunların hiçbirini yapamadım. Öylece baktım.
Kızgınlığın geçmiş mi yani?
Geçmiş. Geçmiş arkadaşım da. Çok kırılmışım ben ya. Çok kırgınmışım. Onca yıl kızımla iki başımıza, doğmadığım, bilmediğim bir kasabada yaşayabilmek için, ayakta kalabilmek için bir kabuk ördüm etrafıma. İçimde neler olup bitiyor bakmadım bile. Vaktim olmadı. Yeri geldi deli Demet oldum. Zorundaydım. Ta ki bu sabah Cihan'ı görene kadar. Onu gördüğüm zaman kaldırıp bakabildim o kabuğun altına. Tuz buz olmuşum ben Jale. Dağılmışım. Kendimden bile gizlemişim bunu. Bugün fark ettim.
Demet, kızacaksın biliyorum. Ama ne olursun bir kere de Zeynep'in yerine koy kendini.
Ana yüreği çok tuhaf be Jale. Bir yandan kıyamıyorsun, bir yandan bırak işte kendini düşünme diyorsun. Al kızını, çıkar babasının karşısına, al bu kızın. Bu da senin baban. Hadi şimdi ne yaparsanız yapın. Bakın başınızın çaresine diye düşünüyorsun. Ama sonra adam kızını istememiş işte ya. İstememiş.
Ne olursa olsun kızını da dinlemen lazım.
Ya adam kızını bir kere bile merak etmemiş.
Bir saniye hocam, geliyorum. Bir saniye.
Ne oluyor?
Kusura bakma Cihan. Ee, bir misafirim var. Sonra konuşalım mı?
T- e, tamam peki. Ya aslında önemli bir acil konu değil ama Zeynep'in lisansı.
Ne lisansı?
Nasıl ne lisansı ya? Atletizm lisansı velisiyle konuşacaktın sen.
Aa, tamam tamam ben konuşurum. Bugün, bugün konuşurum.
İyi tamam peki.
Senin dersin var mı?
Bu son ders.
E git hazırlan.
<laughs> Nasıl yani?
Salonu diyorum, git şeye, e, çoluk çocuğa hazırla o salonu sen.
İyi misin sen Jale?
E, İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Ya var sende bir haller ama dur bakalım.
Yok canım. Hadi dersine, dolaşma ortalıklarda.
Tamam.
Hadi hadi. Oo!
İki yüz yetmiş yedinci sayfadaki Cumhuriyet dönemi edebiyatının diğer sanatçılarını açın.
Dilan, eğer o söylediklerin gerçekse parçalarım ben o kızı Dilan. Parça pinçik ederim hem de.
Ne oluyor ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.